Nezir üç beş on bir iki bin yirmi iki. Tahditli olmanızın hakiki tekliği kodlamada imkansızlığı kayıtladığını bilmenizi dilerim. İkmalinizi tamamlayabildiğinize eminim. Çü- çürümeye başlayan bir şavkın şer yaratanda kelamı kırdığı da kesin. Düzen kodları olarak burada bulunduğunuzu hatırlatırım. Hepiniz düzen kodu, kodu olarak buradasınız. Seyrettikleriniz sizi sistem, nizam, düzen kültü olarak kodlayabilecek ve çorbanızda şevk olacak. Bunları iyi anlayın. Hırsı aşın, yolu açın dedik hep. Hırsı aşın, yolu açın. Ama onlar bunu iyi anladılar ve her biri kelam oldu, halik oldu ve hakiki teklikle kodlandı. Ve bizler dünya planetlerinde hep görev taşıdık. Bu dönemde bu planete indik. Çorbamız hakiki ve hakim, haki, hakiki ilim ve hakiki kelam. Mesuduz, çok mesuduz canlar. Ruhsal kapıları açtık ve bugün buradayız. Yorulmadan çalıştığınızı izliyoruz. Çok güçlüsünüz, bunu hepimiz biliyoruz. Nerede ilim var, her birimiz kelam oluruz, orada oluruz. Hep her birimiz halik oluruz ve ocak oluruz oraya. Dünya sıkıntısını aştığı zaman ve yarınlar kodlandığında masalara ilim olanlar oturtulur. Ve bu masa ilmin kelamı olanların masasıdır. Ve hepiniz ilim halikleri olarak ve hakikiyeti tahdissiz olarak dinleyenler olarak burada bu masada oturuyorsunuz. Hologram kapılarının ötesi bir kalemsiniz ve şavkınız bütünün şer kapılarının çok ötesi bir şavktır. Az öz değil, söz söylenir bu mecliste canlar, söz ve bu söz öksüz yetim bırakmayan bir söz olur. Çok huzur bulduk biz burada. Hora kapılarının ötesi bir kapı olan bu meclis, Hakk'ın kapısında kelamı kodlayacak tekliğe sahiptir. Ve bu teklik bütünün tekliğidir. Hora derken hak teklikte kelamı kodlamama imkan veren bir çalışmadır söz konusu olan. Hepinizin iyi anlamanız gerekir ki Hora büyük kötülükleri önleyecek, yoğunluğu kodlayacak bir şavktır. Ve Hora kapısı mutlak kurulları kodlayacak yoldur. Ölü planetlerin çoğunda bu yoğunluk oluşturulur ki her şey kodlansın ve her ses kaha olarak kelama insin diye.
Heyetlerin tümü bütün kökleriyle düren olur, düreni dürer, düren de dürülür ve tohum olur. Bizler çantamıza ikmal tamamlayacak kültü koyup geldik buraya. Hepimiz kendi ikmallerimizi tamamlayacak güçle buradayız. Ve sizin ikmallerinizi tamamlayacak yaşamımız kodlandı. Doğal dünyanın Kur'an'ı olarak sizinleyiz. Ve size kalem verdik, size yaşam verdik ve size kelamı kodlayacak dirilik kattık. Sizlerin eliniz hepimizin eli olsun, yaşamınız hepimizin yaşamı olsun diye çabaladık. Çok huzurluyuz ki bunca çaba neticesini hak ettik ve sonra buradayız. Şimdi canlılar, levh-i kapıda ilmin kalemi var ve biz o ilmin kalemi olarak hepinizle olmaya indik. Yağmurun yağışı mutluluk oldu. Yağmurun yağması hepimizi diriliklere kattı. Yenilik bütünün yeniliği oldu ve bizler merdivenin en üstü olanlar büyük kök sahaları kodlayarak bu çalışmaya daimi kapı olduk. Dümene oturttuklarımız var. Herkes kendi yoğunluğuyla dümene oturtuldu. Tohumlar yaşadı, yaşatıldı. Nesiller boyu dünyanın ilmiyle bütüne hizmetçilik yaptık. Ve burada bu çalışmada heyetlerin hepsi kendi levh-i kapılarında kendi kayıtlarını yaptılar. Dün özel dünyalar kodlamıştık. Geçip geldik ve bugün yine özel dünyayı kodluyoruz. Planet çok büyük bir gözdür. Bunu iyi bilin. Bu planete geçiş yapabilenler bu göz olarak kodlama yapabilecek olanlardılar. Neden dünyalıların çoğu koruma altına alındı? Çünkü çok Mustafa'lar planete göç ettirildi. Çok Mustafa'lar ve bu Mustafa'ların tohumlarında Kur'an var. Hepimizin Kur'an'ı olan bu toprak tahdissiz olarak kelam olup, Kur'an olup, yaşam oldu. Değerliler, neden, neden, neden diye sorulur ya hep. Hepiniz biliş haline vardığınızda artık bu sorular hiç sorulmaz. Biliş halinde her şey bilinir, her şey kodlanır ve herkes tahdissiz olarak kelam olur. Karanlık tahtında tekliği kodlayamaz ama ilmin kalemini hak eden ilahi kült olur ve yaşamı kodlayarak aydınlık kol sahalarına tahdissiz olarak eker. Eker ki ekilir. Herkes yarına varır. Yaşamı kodlar, ruha varır, mukaddes kitap olur ve mutlak kurulları kayda çeker. Şer yaratmadan şavk olun, anal, analık, atalık biter orada. Herkes tek olur. Ama şer yap, yapmayın. Şer yaptığınız zaman kendi lokomotif kayıtlarınız kodlardan çıkar.
Mesih, Mesih dedikleri bir şaf var, bilir misiniz? Mesih. Bu güç Allah kültü diye bilinir ve herkes kendi yoğunluğunda bunu hak etmek ister. Hepinizden beklenti şudur. Muham- Muhammed kapıların tümünde Mesih kelam var ve Mesih kelam Halik kalemin kulluğunda bütünün kürsi sahasında zamanı kayda alır. Zaman çayın demi değil, çayın ilmidir. Hepiniz bilirsiniz ki kelam kodlandıkça çayı demler ama o çayın kelamda halik olanı ilmin kelamında kulluğu kodlar. Dorman tap, tap, taptığınız ilimse dormanı kodlardan ayrı tutarız. Çünkü taptığınız tekliği kodladığınız sahada ilmin kapısında kelamı yok eder, kırar. Çünkü taptığınız tekliği kodlayacak yoğunluğu kayda çektiğinde et kemikten ibaret olmayanlar kök siyahlığa kay- kayıt yapabilirler.